Devlet Bahçeli ve DEM heyeti görüşmesi bitti değerli izleyiciler. Saatlerimiz on beş otuz sekizi gösteriyor. Ee, yaklaşık otuz sekiz dakika, otuz dokuz dakika boyunca görüştüler ve e, tokalaşmaları da görüyoruz. Bir e, fotoğrafta çekiliyor değerli izleyiciler. Celal Adan da e, görüşmenin içerisinde yer alıyordu. Devlet Bahçeli, Celal Adan, Ahmet Türk, e, Sami Buldan ve Sırrı Suya, e, Sırrı Süreyya Önder değerli izleyiciler görüşme sonrasında bir e, fotoğraf karesini e, görüyoruz. Görüşme bitti. Bakalım bir açıklama yapılacak mı? Tokalaşma sağlanıyor. Ahmet Türk, Celal Adan, Devlet Bahçeli arasında değerli izleyiciler. Mikrofon uzatılmadı. Devlet Bahçeli de kapıda veda ediyor DEM heyetine. Teşekkürlerini sundu. Evet, bir açıklama yapmadı Devlet Bahçeli. Zaten beklenmiyordu. Ve fakat e, acaba meclisten çıktıktan sonra tekrar Numan Kurtulmuş'la görüşün ardından küçük de olsa bir umutluyuz e, ifadesi vardı. Bakalım tekrar e, gelecek mi? Böyle bir açıklama gelecek mi?
Hande Aydemir, bu e, heyetin yüzüne zaten yansımış durumda. Görüşmenin umutlu bir şekilde, olumlu bir şekilde bittiği de heyetten anlaşılıyor.
Tebessüm mü var yüzlerinde?
Sıcak bir tabii ki tebessüm var, e, sıcak bir tokalaşma var. E, yani buradan da olumlu bir görüşmenin geçtiği anlaşılıyor.
Evet, Celal Adan'ın da yüzünde bir tebessüm olduğunu görüyorum şu an.
Zaten bu sürecin e, e, mimarı Sayın Bahçeli'ydi.
Şimdi
Sayın Bahçeli orada ağırlamasıyla da e, oradaki hareketleriyle de mimik ve jestleriyle de bu sürecin e, olumlu olduğunu biz görüyoruz. Ama dediğim gibi en önemli görüşme bugün Sayın Bahçeli ile yapılan görüşmeydi Hande Hanım.
Evet, yine bir dosya var.
Eğer orada çok pozitif.
Numan Kurtulmuş'a da giderken aslında e, Sırrı Suya, Süreyya Önder'in elinde bir dosya vardı.
Evet.
Şimdi de bir dosya olduğunu görüyoruz. Çıkarken sanırım o dosya yine yoktu. Numan Kurtulmuş'la birlikte konuştuğunda da o dosyanın aslında orada olmadığını görüyoruz. Demek ki bir öneriler var. Bir şeyler yazılmış, çizilmiş.
Mutlaka olacaktır.
E, sözel olarak söylendikten sonra da bu incelenecek.
mutlak
İpek Hocam, sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Ha, teşekkür ederim. Mutlaka olacaktır. Yani şimdi e, elbette ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasına göre değişmez bizim temel ilkelerimiz var. Biz üniter merkeziyetçi bir devletiz. E, yerel yönetimlerle olan ilişkide idarenin vesayet denetimi. Bu, bunun değişmesi mümkün değil. Ama DEM Partisi'nin şimdiye kadar olan taleplerini dinlediğiniz zaman e, onlar bir takım tırnak içerisinde söylüyorum, Kürt sorunu üzerinden farklı konular gündeme getiriyorlar. O yüzden e, elbette ki yani e, İmralı'yla görüşmelerinde de e, özellikle Sayın Devlet Bahçeli ile görüşmelerinde de bunu gündeme getirecekler. Yani evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok önemli bir şey söylüyor. Cumhur İttifakı çok önemli bir şey söylüyor. P K K'nın tamamen lağvedilmesi, P Y D'nin ve Y P G'nin de elbette ki. Ama bunun karşılığında da İmralı'dan bir takım talepler gelecektir diye düşünüyorum ben.
E, bunlar gündeme gelmeli mi? E, bunlar tabii ki Cumhur İttifakı'nın gündeminde yok. Açıkladığı üzere Sayın Devlet Bahçeli'nin bizim böyle bir açılım sürecinin parçası olmayacağımızı e, çok defa tekrarladım dedi.
Evet. İpek Hocam size tekrar döneceğim ama e, biliyorsunuz heyet çıktı.
Şu, tabii,
Gülgündüz de orada, T V yüz muhabirim. Bir anlatsın bize neler oldu. Yüzler gülüyordu, biz öyle gördük Gül.
tabii.
E, sen daha yakınsın dolayısıyla e, neler oldu? Kimler güldü? O dosya var mıydı? Çıkışta ben göremedim çünkü. E, Sayın Önder'in elinde bir dosya var mıydı? Bıraktı mı dosyayı Bahçeli'ye?
Evet Hande, yaklaşık kırk dakikalık bir görüşmeydi. Kimler vardı karşılamada onu hatırlatalım. E, M H P'nin e, Grup Başkan Vekili Celal Adan, Türkiye Büyük Millet Meclisi İdari Amiri Sermet Atay, M H P Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kalaycı vardı karşılamada M H P heyetinde ama sadece iki isim, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile M H P Grup Başkan, e, M H P'nin Başkan Vekili Celal Adan, bu iki isim görüştü heyetle. Yine üç kişilik bir heyet geldi. E, İmralı görüşmesinin hemen ardından bu aslında partilerle olan ilk temastı. Devlet Bahçeli'nin vereceği mesaj önemliydi. Zira önce meclisteki o meclis açılışındaki tokalaşma, peşinden de yirmi iki Ekim'de partisinin grubundaki çağrı sonrası gözler bugün bir mesaj verilip verilmeyeceğindeydi. Ancak bir açıklama gelmedi Hande, ama senin de bahsettiğin gibi yüzler gülüyordu. Çıkışta da yine tekrar tokalaştılar. Hem Ahmet Türk hem Sırrı Süreyya Önder hem de Pervin Buldan'la beraber tek tek tokalaştı M H P lideri ve bir kez daha görüşme hemen arkamda bulunan kapıda M H P grubunda yapıldı. Devlet Bahçeli'nin odasında yapıldı. Yaklaşık kırk dakikalık görüşmede az önce sonlanmış oldu. Bir açıklama yapılmadı ama e, saat on üç otuzda Numan Kurtulmuş'la Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'la görüşme yapmıştı heyet ve orada da bir açıklama yapmıştı Sırrı Süreyya Önder ve umutluyuz tabii ki mesajı vermişti. Sanırım pazartesi AK Parti, C H P ve diğer siyasi partilerle de görüşeceğiz demişti. Mecliste temsil edilen tüm partileri önümüzdeki hafta ziyaret edeceklerinin mesajını vermiş oldular. Aslında Hande şu anda meclis kapalı, görüşmeler yok. yedi Ocak'ta başlayacak meclis tekrar mesaisine ama bu gündemle iki Ocak'ta tarihe geçmiş oldu. Şimdi gözler önümüzdeki haftaki olacak görüşmede AK Parti'den e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la mı görüşecek heyet? Bu da soruldu ama Sırrı Süreyya Önder, Numan Kurtulmuş'la o görüşmenin çıkışında Bu sarıya bakacağız yanıtını vermişti. Henüz bir netlik yok. Genel başkanlar düzeyinde mi görüşme devam edecek? Henüz bir netlik yok ama artık görüşmeler için tarih çok yakın diyelim. Önümüzdeki haftada yine sıcak bir temas olacak. Yine DEM Parti İmralı görüşmesinin ardından ve tüm bu görüşmelerin ardından DEM Parti heyeti bir de S T K'ları, sendikaları ziyaret edecek ve o görüşmenin sonrasında da DEM Parti'nin yine bir İmralı görüşmesi yapması bekleniyor diyelim. Hande, sözü tekrar sana bırakayım.
Şimdi DEM Bahçeli görüşmesi bitti. Yaklaşık kırk üç dakika sürdü. Numan Kurtulmuş'la da zaten kırk beş dakika görüşmüşlerdi. DEM Parti, DEM heyetinin artık görüşmeleri bugün noktalandı mı Gül? Pazartesiye mi bakacağız artık biz?
Evet, bugün bir başka görüşme olması beklenmiyor Hande. Duyurulan bir görüşme yok ama şunu bir kez daha hatırlatalım. Ankara'nın gündemi oldukça sıcak, an be an da gelişmeler de yaşanabiliyor ama şu an itibariyle bugün için duyurulan görüşme sadece Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş ve M H P lideri Devlet Bahçeli'ydi. Muhtemeldir ki diğer partilerle olan görüşmeler, C H P'nin de AK Parti'nin de aralarında olduğu diğer partilerle olan görüşmeler artık pazartesi gününe, hafta başına kaldı.
Gül, konuklarımın bununla ilgili bir yorumu var ama sana da sormak isterim. Neden açıklama yapmıyor DEM Parti?
Aslında bir açıklama yaptılar Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un hemen sonrasında. Hatta şunu hatırlatalım, orada da bir açıklama yapılması beklenmiyordu. Çünkü e, şunu belirteyim, DEM Parti tüm bu görüşmelerin sonunda bir açıklama yapacağız demişti. Toplu bir açıklama yapacağız demişti. Çünkü e, DEM Parti'nin İmralı görüşmesinden yansıyan notlar, mesajlar neler? Partiler onlara nasıl bakıyor? Aslında bir görüş alışverişi toplantısı bu. Bu yüzden de aslında bir açıklama yapılması beklenmiyordu. Şayet e, yine aynı şekilde zira e, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un makamının, başkanlığın bulunduğu yere de kameralar alınmamıştı. Sadece biz muhabirler izlemek adına gitmiştik ama orada da telefonla yanıtlar e, verilmişti. Yine orada da bir açıklama yapılması beklenmiyordu ama yaptılar. Burada da bir açıklama beklenmiyordu. Şunu hatırlatayım, tüm bu görüşmelerin sonunda bir toplu açıklama, belki de partilerle olan görüşmelerden yansıyan notları toplayacak oluyor, e, toplayacak olabilir DEM Parti.